Selam canlar, yeni bir güne, yeni bir video hoş geldiniz. Özlem bacınız hastane yollarında. Ee, bugün birkaç kan tahlili yapmam lazım. Dün doktora gittim, onları istedi. Ee, şimdi geldim onu yapmaya. Kan almaktan korkmuyorum ama damarımı bulamıyorlar, zırt pırt deliyorlar. Sadece ondan korkuyorum. İnşallah bugün kolay bulurlar. İkide bir delmezler. Damarımı, kolumu. Her geldiğimde süzgeç gibi yapıyorlar çünkü. Hadi bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi gene damar zor bulundu. Allah'tan kadın başka yerleri denemedi. Kontrol etti, dedi ki damarların çok derinde. O yüzden dedi ellerinde daha iyi var dedi. Ya şuralardan ya da buralardan işte alacaktı. Sonunda burayı denedi. Bence doktor tiroidlerime de bakacak. Çünkü dedim ona hani kilo vermekte zorlanıyorum. E, tiroidlerime de bakacak. Birkaç hastalık daha var. Onlara da bakacak. Şekerime bakacak. Yanılmıyorsam resmini çektim ama tabii çoğu İngilizce terim olduğu için kendimi göstereyim. Çoğu İngilizce terim olduğu için ben anlamıyorum. <laughs> O yüzden e, <clears throat> eve gidince Google'dan bakacağım. Şey yapacağım. Ter, tercüman, çeviri yapacağım. Bakayım neler neler için istemiş. Bir de e, link göndermişti bana dün de unuttum. E, fizik tedavi için. Onun da randevusunu almam lazım ama dün unuttum valla. Bugün onu halletmeye çalışayım. E, şimdi hava da güneşli. Benim evde, evin orada güneş yok. Allah Allah. Hava sıcak şimdi. E, şimdi bir B and M'e, B and M değil Home Bargain'e belki gideceğim. E, kahvem bitti. E, aslında kahvem bir, dün değil evvelsi günü bitti. <clears throat> E, ama almadım. Tuttum kendimi. Hindiba kahvem vardı Türkiye'den getirdiğim. Dedim onu içeyim. E, ama o da öbürünün lezzetini vermiyor. E, kahve alacağım ama dikkatli içeceğim. Fazla içmeyeceğim arkadaşlar. E, çünkü doktora dedim yani diyet de yapıyorum. Hani bazı ürünler de kullanıyorum. Kilo veremiyorum dedim. Gerçekten zor veriyorum. İşte kadın e, tiroidlerine bakalım dedi. Geçen sene benim tiroidlerime bakmışlar. E, sistemde vardı. Kadın e, doktor baktı. Dedi geçen sene tiroidlerine bakmışlar. İyiymiş, bir problem yokmuş. E, şimdi bir daha bakacaklar. Neyse hadi ben gideyim. Park e, şey yapmayayım, zapt etmeyeyim. Millet geliyor park yeri arıyor çünkü. E, ben çıkayım, millet park etsin. Sonra inşallah tekrardan açarım.
Evet, ertesi günden selam canlar. Bugün hava güzel olunca birazcık perdemi çıkardım, makineye attım. Yıkanıyor. Ondan sonracığıma bahçeye giriştim birazcık. Aldıdan aldığım o makasla kesebildiğim dalları kesiyorum. Onu da gösteririm şimdi size. Ah, bu ağaç da hemen yapraklarını, çiçeklerini döktü ya. Anca bir ay duruyor, ondan sonra döküyor. Anlamadım. Yani keşke birkaç ay kalsa ne güzel olur, değil mi? Camlarımı silmiştim ama gene kirlenmiş sanki. Yok, birkaç nokta var. İşte yağmur sürekli yağınca bu alt katın camını silmek daha kolay oluyor ama üstler zor oluyor birazcık. Olmazsa yarın da e, kendimi iyi hissedersem camlarımı silerim. Şöyle bir kahve molası da verdim. Çünkü bahçeyle uğraşıyordum. Dedim dur bir ağzım ıslansın. Çünkü kaç saattir e, bununla uğraşıyorum. Size göstereyim. Evet. Şu fındık ağacıydı biliyorsunuz. Bunların dallarını kesebildiğim kadar kestim. Şu makinayla. Bazılarını mecbur testereyle deneyeceğim. Şöyle kısaltacağım. Sonracığıma <laughs> burada da bir tane ağaç vardı. Dikenliydi. Çiçek miçek de açmıyordu. Onu da kırptım burada. Bunları hep muşambaya koyacağım. Atacağım şeye, hmm, çöplüğe. Geçen seneki gibi. Buralar birazcık dedim açık olsun. Şunun da dallarını arkadaşlar, şu lastikler var ya, böyle ucundaki şeyler var, kancalar var. Onunla böyle buket şeklinde yapacağım. Ee, böyle etrafa yayılmasın. Sadece böyle demet şeklinde dursun diye. Onu da öyle yapmayı niyetleniyorum. Geçen sene bunları öyle yaptım. Bakın iple bağladım ama bunları. Tabii altlarından çıkmışlar. Bakın bunları yapmıştım. Böyle demet gibi oluyor. Bunu da yapmıştım. Bunu da altlarından çıkmış. Bakayım bunu da altlarını keserim. Gene bir üstten düzeltirim. Öyle düşündüm yani, bilmiyorum. İşte testereler, bu elektrikli testereler çok pahalı olduğu için alamadım maalesef. Böyle elimden geldiğince kesmeye çalışıyorum. Elektrikli testere olsaydı bunlar bunlar hep ağaçlar hep e, giderdi yani. Dümdüz bir alan olurdu.
Öyle. Malzemelerim de burada. Bunları işte geçen sene ne yapmıştım? İzleyen arkadaşlar bilirler. Şu yeşil muşambaya doldurdum. Götürdüm çöp yerine attım. Öyle yaptım yani. Bu sene de öyle yaparım. Belediyeye aslında bir para ödüyorsun hani e, senelik gelip çöpleri almak için, bahçe çöplerini, ama bunlar çok sığmaz. Benim zaten dolu. Şurada da şunlar var. Kıymıyorum da kesmeye. Aslında ben diyorum yani şu alan boş kalsın. Sadece şu ağaç olsun. Bu ağaçın da aslında ben diyorum ki fide yapayım bunu. E, fideyi alayım. Şöyle başka bir yere ekeyim. Burayı komple boşaltayım. Dümdüz olsun. Değil mi? Ağaçları da şu taraflara. Mesela ne bileyim şuraya, şu köşeye mesela ekebilirim. Şu ağacı. Bilmiyorum bu nasıl fidelenir. Alıp kesip şeye mi sudan bekletmem lazım. Ağacın adını da bilmiyorum. Böyle çiçek açıyor. Kokusu falan da yok. Ama görüntüsü güzel oluyor işte. Kıyamadım bunu kesmeye. Bunlar da ortancalarım. Daha çıkmadı. Bu da gül veriyor. Böyle işte. İşte kıyamıyorum, şu taraftakileri de kessem. Bir sürü gül var aslında. Her yerden gül çıkıyor. Rahmetli kadın her yere gül ekmiş bakın. Bunları ben kesmiştim, gene çıkmışlar. Şunlar, şu gül, şu gül, şu gül. Her yerde gül var. Ben kesmiştim bunları. Hani buralar boş kalsın diye gene çıkıyorlar. Bu çiçeğin de şeyleri hep dökülmüştü. Temizledim burayı da. Her yer pembe pembe olmuştu. Yani fazla uzun süre durmuyor. Böyle elini değer değmez hemen gülleri, çiçekleri, yaprakları gidiyor. Şu. Hemen gidiyorlar. Fazla uzun süre durmuyor yani bunlar. Görüntüsü güzel ama gidiyor. Etrafa pislik veriyor sonra.
Rokalar, tereler orada daha. Bakalım. Bu sene seramız nasıl olacak, sebzelerimiz. Şu tarafa da ekeceğim. Şu taşları toplarsam. Kadın orman gibi yapmış burayı ya. Eline gelene ekmiş. Vallahi eline gelene. Ah, telefon düştü. Eline gelene ekmiş. Hı. Laktozsuz sütle içiyorum kahvemi. Şu bahçeyi halledeyim dedim. Sonra evin içine e, girebilirsin. Evin içine girip biraz da evin içini toparlamam lazım. Bulaşığım var. Dün karnabahar, brokoli salatası yaptım. Akşam yemeği niyetine onu yedim. Ee, bugün bilmiyorum ne yerim. Belki bugün de taze fasulye yapabilirsem taze fasulye yaparım. Yoksa zeytin, peynir, ekmekle karnımı doyururum. Hadi bakalım, ben şurayı kahvemi içeyim. <laughs> Her yerimde daldı. Kahvemi içeyim, ondan sonra şu bahçeye devam edeyim. Daha çamaşır sereceğim, perdeyi, perdeyi asacağım. Ee, biliyorsunuz Zilan çamaşır teli asmıştı benim bahçeye. Oraya asacağım çamaşırlarımı. Ondan sonra şey yaparım. Açabilirsem açarım. Ananasımı da halledemedim. Biraz bekliyorum tatlansın diye. Çünkü burada meyveyi böyle şeyleri alır almaz hemen tüketmiyorum. Bazı meyveler biraz zamanla tatlanıyor. O yüzden bekliyorum. Onu da sonra halledeceğim. Heh, fındık ağacı da gitti. Heh, testereyle kalan yerlerini kestim. Biraz açıldı burası, bakın. Heh. Şimdi bu buraları da sonra temizlerim. Bir su dökerim. Yan komşum doğum gününe çağırdı şimdi. Yedi buçukta doğum günü varmış. Belki oraya giderim. Hazırlanayım. Son dakika söyledi. Hediye mediye de yok. Hediye nasıl alacağım şimdi? Bakayım hele. Şuraları bir toparlayayım. Yaprakları birazcık böyle güneşte soğusun. Toplaması daha rahat oluyor. Bunların hepsini o tarafa çekeyim ya da onları buraya çekeyim. Böyle güneşte birazcık soğusunlar. Şimdi bunları da içeri koyayım.
Doğum gününe gittim, geldim şimdi. Fazla kalabalık değildi. Boşu boşuna süslendim o kadar zaten. Böyle iki üç arkadaşları vardı. İşte karı koca onlar vardı, ev sahipleri vardı. Biraz oturdum. Yemek ikram ettiler. Kendi ülkelerine ait bir yemek vardı. Ondan yedim. Pilavla tavuk karışık, böyle bol baharatlı. Kenyalılar çünkü. Adam Kenyalı, kadın İngiliz. Öyle söyleyeyim. Ondan yedim. Güzeldi. <laughs> Bol baharatlıydı. Ama güzeldi. Ondan sonracığıma işte kek falan kestiler. Aslında biraz video çektim. Ee, ama benim YouTube yaptığımdan haberleri yok. Söylemedim onlara bir şey. Hani belki söylesem biraz koymama da izin verirlerdi. Söylemedim yani. Yarın belki e, karı koca gelecekler. Şu e, ağaçlarımı, şu yarım kalan ağaçlar var ya, onları belki kesecekler. Bir de o bahçenin taşlarını belki yıkayacaklar. Onlar da böyle o tazikli tazikli sudan var. Onu yapacaklar. Bakayım artık. Bu arada tırnaklarıma oje sürdüm. Görün. <laughs> Gerçi kamera bana taraf ama belki karanlık çıkıyor. Şöyle ışığa geleyim. Ee, yüzük de taktım. Koştura koştura eve geldim. <laughs> Uzak değil, hemen bitişiğim, bitişiğim zaten yani. Bir tek kapının yönü öbür tarafta. Ee, duvar var aramızda sadece. Ondan sonracığıma e, annemle görüşeceğim. O yüzden eve geldim. Saat budur on biri çeyrek geçiyor zaten. sekiz falan da gittiğimde. Ondan sonracığıma şey de aldım. Onu size göstermedim ben. Durun. O ışık mışık diyorum ya hep alacağım alacağım. Ona aldım çok şükür sonunda ama daha açmadım arkadaşlar. Ee, şundan. Şundan aldım. Bundan benim vardı zaten. Ee, bozuldu. Bir tane daha aldım. Ee, yedi, yedi doksan dokuz muydu ne? Öyle bir şeydi. Bundan aldım yani. Mutfağa kurarım. Hani çekim yaptığım zaman daha aydınlık oluyor hiç olmazsa. Bugün böyle geçti. Ee, güzel oldu. Değişiklik oldu. Zaten hazırlandığım zaman annem sevindi yani. Annem benim <laughs> adıma sevindi böyle çıkıp e, bir yerlere insan içine çıkacağım diye annem sevindi. <laughs> İnsan içine çıkmadığım için. Ay bugün perdelerimi yıkadım ya. Aa, örümcek var.
Onu nasıl öldüreceğim? Örümcek tam perdenin üst tarafında, duvarda. Ee, perdemi yıkadım işte, gene kırış kırış. Mecbur onu söküp ütülemem lazım. Ee, doğum gününe gideceğim diye hemen kalktım taktım onu, dedim hani e, perde açık, cam açık kalmasın. Yarın bakayım sökebilirsem yarın bir sökeyim, e, ütü gezdireyim üstüne. Ama şu önce örümceği öldüreyim. Tam nerede bakın. Görünüyor mu? Bakın tam nerede. Heh. Bunu benim halletmem lazım şimdi. Bu da tavanın taşı çıkmış, kabuğu. <clears throat> Dersin belki orada da bir örümcek var ama örümcek değil yani. Asıl örümcek orada. Perde de böyle kırışık duruyor. Heh. Ojelerimi gösterecektim. Sürdüm. Tırnaklarım zaten kısa. Yani beceremedim. Zor bela sürdüm. Oje sürmeye alışkın olmadığım için beceremiyorum böyle şeyleri. Bu kenarlarına falan hep e, geçirdim. Asitonla temizledim oraları. Ondan sonracığıma zaten ellerim küçücük benim. Minik ellerim var benim. <laughs> Minik eller. Böyle işte. Güzel oldu. Değişiklik işte. Değişiklik. Hadi bakalım. Gideyim. Ee, önce annemi arayayım. Annemi arayayım. Ondan sonra üstümü değiştireyim. Harika bir hava yine. <clears throat> Yan komşum geldi sağ olsun. Öbür kalan ağaçları kökünden kesmeye çalıştı. Onun testeresi de küçükmüş ama benim kullandığımda. Bunları kesti. Görüyorsunuz mu? Daha iyi oldu. Bunları kesti. Şurada da vardı. Onu da kesti. Evet. Bugün sulamam lazım bunları. Kurudu çünkü. Yarın bunları inşallah çöpe götürüp atacağım. Geldiler sağ olsun. Karı koca, karısı Türk kahvesini çok seviyor. Türk kahvesi yaptım işte. Domateslerimi de çıkardım, biraz güneşlensin. Bisiklete de çıkardım. Onlara göstereceğim diye burada kaldı. Yarın. Yarın onu da yaparsam işte daha hastamın oraya gideceğim de. Ah, ama hava harika arkadaşlar. Yani var ya, güneş kremini sür, güneşlen o derece. Kahvemi içiyorum.
Oo, çok güzel hava. Kuşların sesini dinleyin. Bugün pazar. Muhtemelen deniz kenarları şimdi tıklım tıklımdır. Ben de böyle güneşte oturuyorum. Komşumu yolculadım. Ee, dün akşam biliyorsunuz doğum gününe gitmiştim. Dün söylediler yarın gelir yaparız. Sonra bu taşlar yıkanacak. Ama süpürmem lazım. Çünkü kadın dedi e, taşlar var dedi. Eğer su tazikli suyu koyarsak e, taşlar yüzümüze sıçrayabilir. O yüzden buraları bir süpürmem lazım önce. Tabii ki önce o çöpleri atacağım. Öyle. Mis gibi çok güzel hava. Ne yapacaktım? Mutfağı toparlayacağım daha. Kadına kahve yapacağım diye hem ocağı açmışım. Ocakta yapacaktım önce. Sonra kalktım elektrikli cezvede yaptım. İçeri bir gittim. Onları yolculadıktan sonra baktım bir sıcaklık geliyor. Meğerse ocak açık kalmış. Dalgınlığım. Ama güzel. Seviyorum bu havaları. Ama terlemiyorsunuz. Türkiye gibi değil yani. Çocuk gibiyim. Evet. Evetle başladım yine. Ana buhar oldu. Akşam yemeğine taze fasulye yapıyorum arkadaşlar. Valla karar veremedim. Bunu mu yiyeyim, başka bir şey mi yapayım? Neyse, taze fasulyem vardı. Bunu yapıyorum şimdi. Bir de yanına şehriyeli pirinç pilavı. Bunu yapıyorum valla. İki gün bana onlar idare eder herhalde. İki gün yerim o yemeği. Domatesleri de içeri koydum. Ee, dün sulamıştım diye şimdi sulamadım. Bugün sulamadım ama bence burası kurumuş. Bunu sulamam lazım. Şunları sulayayım gene, bir su gezdireyim. Daha dışarıya ekmedim. Bugün çıkardım, biraz güneşlendiler. Ee, inşallah böyle Mayıs'ın ortası gibi şey yaparım. Adı nedir? Bahçeye ekerim. Burada dalları falan vardı. Onları da kopardım. Hatta şunu da koparayım.
Şunları da koparayım. Bahçeyi de bahçeyi de o çöpleri koydum. O yeşil muşambaya sardım. Ön tarafı da, ön bahçeyi de temizledim. Ondan sonracığıma o çöpleri de aldım. O yeşil şeye koydum. Burada görüyorsunuz. Buralar hep dağıldı. Burayı da yarın inşallah halledebilirsem yarın halledeceğim. Ondan sonra yeşilliklerimi suladım. Buralara biraz su döktüm. Sebzeleri falan, işte maydanozu, turpu suladım. Yarın da onları halledersem inşallah yani çoğu şey bitiyor. Şu öbür tarafı kazıdım ama gösterdim mi ben size videoda, arkadaşıma mı gösterdim? Yani ayağımla çevirdim çevirdim, hala kum var. Hala böyle çakıl taşları, mecbur onun üzerine toprak moprak koymam lazım. Öyle. Bahçe işi çok yorucu arkadaşlar. <laughs> Belim kopuyor bugün. Gerçekten çok zamanımı aldı. Görünüşte belki bir şey yok ama e, tüm gün neredeyse bahçeyle uğraştım. Ön tarafla uğraştım. Ön bahçeyle uğraştım. Oradaki yabani otları temizledim. Ondan sonracığıma orada çıkan dikenli şeyleri temizledim. Kurumuş e, şey gül dalları vardı. Onları kestim. Affedersiniz, kedi pislemiş. E, onları temizledim. Acayip pis kokuyor. Bilmiyorum o kediyi nasıl uzaklaştırabileceğim oradan. Gelip gelip benim bahçeme pisliyor. O da böyle çok pis koku yayılıyor yani. Onları temizledim. Ön bahçem de temizlendi. Onu da yarın olmazsa size gösteririm. Şimdi şu yemeğim olsun. Bulaşık makinesini yerleştireceğim. Bulaşıkları yerleştireceğim makineye. Ondan sonra inşallah bugünlük benden bu kadar. Bu kadar yani. Tripodumu da çıkardım. Çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Bu öbüründen de farklı. Size açayım göstereyim. Ee, bu böyle değişik değişik renkler de yapıyor hatta. Hı. Durun sabitleyelim. Evet. Şimdi şimdi on yaptık. Açtık. Gözlüğümü takayım. Şimdi size şeyi göstereyim. Böyle yükseliyor, düşüyor. Ee, Sonracığıma böyle renkler oluyor. Bakın. Değiştiriyorsunuz. Disco lambası gibi. Ne güzel değil mi? Ama bunu tabii nerede <laughs> kullanacağım? Yani. Ama çok değişik ve güzel bir şeymiş yani. Benim öbürüm e, ışığım böyle değildi. Sadece açık koyu renkler yanıyordu. Şuradan modundan değiştiriyorsunuz. Home Bargain'den aldım. İngiltere'deki arkadaşlar size de lazımsa alabilirsiniz. Fiyatı da çok uygundu yani. Böyle değişiyor sürekli. Ay belim ağrıyor. Oh. Baksanıza. Yerim sizi, yerim, yerim, yerim. Yerim. Özlem ablanıza şov mu yapıyorsunuz siz ya? He? Böyle sonracığıma buraya bastığınız zaman sabit kalıyor. Sonracığıma color rengini değiştiriyorsun. Yani benim kullanacağım renkler zaten bunlardır. Kamera çekerken. Güzel. Çok hoşuma gitti. Neyse, hava kararıyor. Perdemi kapatayım yavaş yavaş. Bohçamı yükledim, gidiyorum. Kaçıyorum ben. Bir tane buraya koydum. Bir tane de ön koltuğa. Odunlar da altta. Heh. Dedim bir seferden gideyim. Kaçıyorum ben. <laughs> Bohçamla. Çöp bohçamla. <laughs> Boşalttım. Bakın böyle bir yer. Attık buraya. Çöp yeri burası. Eski oturduğum yerde video çekmek istemiştim. Yasak demişlerdi. Dur bakayım, kimse yakalanmadan çekmeye çalışayım. Şansıma sakindi. Trafik yoktu. Hemencecik geldim, attım. İyi, bahçe çöpünden kurtuldum. Büyük bir yer. Böyle işte atıklarınızı, plastikler, tahtalar, kullanmadığınız eşyalar, mobilyalar getirip buraya belediyenin yerine atılıyor böyle. Çöpler halloldu. Şimdi bu fideleri şuradaki saksıya koyacağım. Salatalıkları falan ayıracağım. Bir de komşuma vereceğim. Yan komşuma. Onun kızı seviyor böyle uğraşmayı. Salatalıklardan vereceğim. O da büyütsün. Şimdi bunu yapayım.
Ben de videomu kapatayım. Bence çok uzun oldu video. Size bu güzel vedada, vedada, havada. <laughs> Size bu güzel havada veda edeyim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Rabbim ne duanız, ne muradınız, ne isteğiniz varsa kabul etsin arkadaşlar.